Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir ev yapımı kebap tarifi vereceğim. Burada hemen 300 gram kadar kıymam var. Yavaş yavaş ekleyerek ne kadar koyduğumu da söyleyeceğim. Hemen hemen bir tatlı kaşığı kadar pul biber kullanacağım. Bir tatlı kaşığından az tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kadar da toz biber ekliyorum. Bir tane kuru soğanı robottan çektim. İyice suyunu çıkardım gördüğünüz gibi. Onu da ekliyorum. 3 tane, 4 tane kadar diş sarımsak ezdim iyice. Onu da ekliyorum. Hemen yoğurmaya başlıyorum ellerimle. Evet, 1-2 dakika boyunca sürekli yoğurdum. Hemen şöyle elim alıyorum. Elimle birazcık düzlüyorum. Şöyle tahta şiş deniyor herhalde, bilemiyorum ama bunlardan aldım marketten. Şu şekilde etrafına dolayarak. Evet, bu şekilde bir tanesini hazırladım. Hemen tabağıma alıyorum. Diğerine geçiyorum. Evet, sonuncusunu da hazırladım bu şekilde. Evet, benim böyle bir elektrikli ızgaram var. Açtım ama ben dana eti kullandım. Yağsız bir et. Normalde bununla yapılmaz ama biz öbür yağları, yani etleri tüketemediğimiz için bununla yapıyorum. O yüzden birazcık ızgaraya hafif bir şöyle yağ süreceğim. Yapışmaması için. Kızmaya başladı. Hemen koyuyorum. Yağı da sürdüm. Dediğim gibi tamamen hani evde yapabileceğimiz şekilde yapıyorum. Böyle kebap mı olur diye söylemesinler kimse lütfen. Evet, bir tarafı pişmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Hemen çeviriyorum. Gayet de güzel oldu. Hiçbir şekilde dağılma da olmadı. Hemen yanına domateslerimi ve biberlerimi de koydum. Bu şekilde öbür tarafını da pişireceğim. Evet, kebaplarım pişti. Önlü arkalı gördüğünüz gibi. Gayet de güzel oldu. Hafif kırılmalar şu şekilde olabilir. Hiçbir şekilde sorun değil. Şeklini falan bozmuyor.
Evet, kebaplarım hazır. Dediğim gibi tamamen dana eti kullandım. Evde yapabileceğimiz olanaklarla yaptım. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.